Aç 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 aç.
Kapı arkası bomboş. Bomboş. 30 metre birisi var hafif sağa doğru.
Mermi lazım.
Buradan da bir yere gideceğiz orada.
Carbine'da hiç yok.
Buradan bir yere daha gideceğiz orada makine.
Bunun arkasında var.
Loot arayın, loot arayın.
Bunun arkasında var. Büyük küçük ne? Göremiyorum.
Siz küçük, sessiz. Kapı arkadan, arkadan kapıyı kapa, arkadan kapıyı kapa.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Sis var, fog repeller atıyorum.
At. Merdivenden indiğin gibi iki tane var. Duymayacak yakınlıkta var. Geldiler.
Ben de fog repeller atayım dur.
Arkadalar.
Hadi fog.
Sentry koydum.
Orası shit'e dala saracak yine.
Böyle vurmak zorundayız. Vurmak zorundayız.
Devam, devam, devam.
Uyanacaklar,
Devam,
Oğlum, double
uyanacaklar,
devam.
time.
uyanacaklar.
Double time. Double time.
Devam, devam.
O Titan. İki Titan da indirdim.
Fog repeller lazım.
Devam et, devam et. Fog repeller'ım yok, kalmadı.
Attım ben. Bebeği alacağım, bebeği alacağım.
İki Titan da indirdim.
Bir şey yok burada.
Bebeği sırtlamış.
Kapı var.
Kapı var, aç.
Hemen loot yapıp geliyorum. Tamam hemen. Oh. Ammo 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 aldım.
Fog repeller falan buraya etki etmiş. Burada fog yok.
Ben dedim niye burada sis açıklığı var?
Benim durduğum yerde.
Burayı da harbi etki etmiş <laughs> amına koyayım.
Hoş bir şey görmüyorum. Security scan sequence gel.
Hızlı.
Geliyoruz. Geliyoruz. Çocuk koşamıyor çocuk.
Infection artıyor.
Yapacak bir şey yok, gel. Infection yiyeceğiz artık. Normalde burada fog turbine vardı hani. İki kişi eli bağlı olacak güya, öyle oynayacağız bu levele.
Ha, aynen kardeşim. Nereye domalıyoruz?
Aa, alsaydık keşke ya.
Aşama bak sen.
Nereye doğru domalıyoruz?
Kapı arkası boş.
Ben başa doğru domaldım.
Kapı arkası boş. Yukarı çıkılıyor.
Hadi.
Fog düşüyor. Fog düşüyor.
Ölüyorum, arkadan damage yiyorum.
Yukarı yukarı yukarı.
Fog turbine burada. Turbine burada. Neonate de burada.
İndirdim arkadakileri.
Bebeğin
Medipack. Medipack, ammo pack.
Sentry koyayım mı?
disinfection lazım. Koy. Loot yapıyorum ben. Bende disinfection var. Sağımda büyük disinfection var.
Makineyi koydum, makineyi koydum.
Sağımda büyük disinfection var.
Makine çalıştı. Çalıştırdım.
Tamam. Bana gel. Büyük disinfection var burada.
Geliyorum.
Tamam. Disinfection'dan gelince bana gelin, Medipack basacağım.
Tamam.
Geliyorum.
Disinfection nerede?
Nerede lan disinfection?
Bir dakika. Bir dakika.
Dayım burada.
Alarm sustu.
Makine yerleştirdim, belki ondandır.
Tamam.
Yok, susmadı, susmadı, susmadı.
Oo.
Nerede şey?
Burada bir gel yanımıza gel.
Yok tamam karda.
Medkit var. Medkit bir kendime bir kime.
Disinfection burada maçı.
Benim canım 20.
Kutaya bastım bir tane. Dayın yanına.
Teşekkürler.
Ammo pack buldum 200.
400 full refill.
Disinfectlendim.
Bir kendime bastım, bir bu kimse ona bastım.
Tamam.
Full refill. Sentry'lere basıyorum ben.
Ben de basıyorum.
Bana gel.
177 oldu bu.
Tamam. Herkese bir tane heal bastım.
228 oldu tamam.
Ben de bunu 225 dedim.
Bu bebeğe
Kır onu.
Imprinted Neonate Secured and Awake.
şey Bir şey enjekte ediyor buna.
500 ammo pack.
Çok iyi.
Çok güzel. Ne diyor Miraç?
Bir şey enjekte ediyor buna bu.
Secured and awake. Leave it.
Orada şey olmuş, hata vermiş.
And gain error biomass present.
Dur.
Bunu bekleyeceğiz, bunun dolmasını galiba. Yo, arkada bir şey pingliyor bende.
Hayır hayır, gitmemiz lazım. Zone 395'ten çıkacağız herhalde.
Ama evet ama yol nerede?
Extract gibi bir şey diyor. Artifact. Ben Sentry'i alayım, durun.
Tamam da yol nerede?
Bende arkayı pingliyor. Bilmiyorum.
Kanka yol harbi lan. Şu kapıdan mı acaba?
Bilmiyorum ya, gitmemiz lazım.
Zone 395 geldiğimiz yer mi acaba bizim?
Şu kapı falan mı?
Fog turbine'ımız var. Dev turbine'ımız var.
Çok güzel.
O zaman makineyi bıraktım, gidiyorum ben bunu. Bıraktım ben bunu.
Ya, yaratıklar
Ben taretimi alıyorum.
Ben de aldım.
niye gelmiyor?
Buraya gelemiyor.
Gelmesinler, boş ver
Sıkışmışlardır.
Yo, geliyorlar
boş ver ya.
Merdivende dikkat.
oğlum. O ne?
Mother!
Mother geldi.
O ne?
Mother geldi.
Mother mı?
Evet.
Koy Sentry koy.
Oğlum bunlar ne?
Oha oha.
Siktir git.
Ananı satayım.
Ha git git piç. Ah, amına koyduğumun oğulları.
Yiyorlar.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Siz çöktü.
Siz çöktler yere.
Fog turbine'e gel, bana gel. Fog turbine'e gel.
Yandayım. Bir tane kalmış.
Nerede o Mother? Anasını
Mother'ı
Nerede o?
sikeyim onun.
vurmamız lazım.
Öldü.
Ben vurdum sırtına bayağı. Gel. Maşı gel.
Devam et, devam et, devam et.
Geliyorum.
Kaçıyor.
Korkuyor.
Kaçma.
Benle devam, benle devam.
Çok vurdum, çok vurdum.
Kaçma, gel buraya.
Doğuracak, doğuracak, bağırıyor.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
Ben de vurdum.
Vur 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 vur.
Kırdım bir tane.
Biri kırıldı. Öldü
İki.
Yattı aşağı, yattı aşağı.
öldü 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 öldü.
Öldü öldü öldü. T-bag T-bag T-bag.
Öldü, devam. Devam, devam, devam.
Sustum, alarm sustu, alarm sustu.
Oh.
Oh.
Gidelim, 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 gidelim.
Gidelim, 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 gidelim.
Sakin. Sakin gidelim ama sakin.
Susmamış, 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 susmamış.
Ama bebeği alamadık, bebeği alamadık.
Susmamış mı?
Almayacağız. Salla salla salla.
Bebekli işimiz yok artık.
Harbi mi lan?
Nereden gideceğiz lan?
Extract point diyor kanka haritada.
Yok. Hiçbir fikrim yok.
Bir dakika, beni bekleyin, beni bekleyin.
Köning'le sırtından vurursan tek yiyor.
Sırt kafa mı, sırt gövde mi?
Sırt gövde olması lazım.
Kafası yok, Charger o. Sırt.
Charger gövdesine kanka.
Ha, sırt. Tamam, tamam. Vurayım mı?
Hayır, henüz değil, henüz değil, henüz değil.
Sentry koy.
Sentry'leri kapıdan bir önceki odaya bakacak şekilde koyun bak. Aynen böyle dizin. Burası çok küçük ama burası çok küçük. Buraya değil.
Benim shotgun, ben o yüzden ufak yere koydum.
Getir getir sentry'ni getir.
Siz geniş yere koyun.
Burada yenirler.
Tamam, seninki okey, seninki okey. Evet, seninki okey.
Ben geliyorum yanına.
Nereden inecekler aşağı? Merdivenden inecekler. Merdivenle indikten sonra bu merdivenden yukarı çıkarlar. Sentry'leri buradan ileri bakacak şekilde koyun.
Ben sentry merdivene bakacak şekilde koyayım mı böyle?
Kanka burası da çok dar değil mi ya?
Sırtlarına vurması lazım. Tamam, buradan böyle ileri koşacaklar buraya doğru.
Tamam böyle koydum, iyi mi?
İyi. Şimdi Maşi.
He.
Sentry'ni koyduktan sonra yavaş ol. Bayağı yavaş ol. Sırtına mümkünse medium mesafeden sağlam bir hit kondur. Sırtının üst kısmına doğru.
Gövdesine yani, iman tahtasını.
Kafasına değil ama.
İşaretledim.
Kafaya değil ama kafadan yemeyeyim ben.
Acele etme. Acele etme. Gerekirse 15 dakika bekleyelim.
Okey, siz odadan çıkın o zaman da.
Acele etme. Aynen, biz pozisyon alalım. Gel gel.
İyi.
<coughs>
Gel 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 gel. Burada dur. Merdivenden çıkmaya zorlayacağız herifleri. Burada dur gel.
Ben izleyeceğim. Kayıt alıyorum.
Keko oturuşu yapan adam var.
Orada mı duracağız?
Evet gördüm.
Kanka Titan'da keko oturuşu yapıyor bak.
Aynen burada duracağız.
Taret bize sıkmasın.
Geliyor.
Birazcık sıkar, bir şey olmaz.
Geliyor.
Bekle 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 bekle.
Arkasını döndü.
Yavaş. Sırt.
Arkasını döndü. Hadi bakalım.
Şuraya koysam ne olur?
Evet.
Öldü.
Vurdu, tekledi tekledi
Koş koş.
Öldü.
tekledi.
Kaç. Kaç. Kaç.
Bekledi tamam.
Ben scan atacağım. Bros fucking mad.
Kaçın.
Ağır silah geç. Ağır silah geç.
Geliyor.
Titan bunlar. Titan bunlar.
Koenigsegg geçtim.
Okay.
Koenigsegg aynen. Konig geçtim.
Dil yeme. Dil yeme. Çok dil vuruyor bunlar. Dil yeme.
Oha!
Dedim dedim dil yeme.
Kanka ben senin dediğin yerdeyim. Bana attı orada.
Kanka temizliyorum. Shotgun Sentry ile temizliyorum.
Vuruyor kanka. Ben de buradan, ben de buradan vuruyorum.
Oh yes.
Devam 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 devam. Bir tane aşağı indi. Aldım. Scan'deyim. Son bir tane, son bir tane gör maçı arkamda. Öldü.
Palet aldı.
Come on fucking
Kanka o
Oğlum çok iyi.
damn.
neydi öyle amına?
Bu şey çok iyi. Hell Rifle çok iyi. Temizliyorum arka arkaya.
Hell Rifle çok iyi. Hell Rifle çok iyi.
Hell Rifle iyi, iyi.
Bu bölüm içinmiş resmen silah.
<laughs> Hell Rifle'da armor penetration var.
Terminal var istiyorsanız.
Charger'lar da armor'lı ya. Şimdi bundan sonraki odalar
Terminalden birkaç tane loot var. Onu pinglesenize burada.
nerede tahminen? Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Arkada.
Arkada aynı.
Bundan sonraki odaların aynı kalite olma ihtimali var. Dikkat.
Evet, burada kapı var.
Bence böyle temizlemesi daha kolay böyle ya.
Tamam.
List 392. Mermimiz bitene kadar evet.
Bana mermi lazım bayağı hem de.
Mermi bitince. Ammo pack var burada.
Bende ikilik
Pingle.
Two refill var.
mermi var bende, gel.
Kanka büyük ihtimal pinglerin şu kapının arkasında.
Göreceğiz şimdi.
Sana bir tane bastım. Maç istiyor mu mermi?
Eyvallah.
Olur.
121 metre.
Kanka burada devam edeceğiz buradan.
Okey.
Bastım.
Tamam Kutay gel.
Bekle bekle, bir şey daha pingleyeyim. Bir şey daha pingleyeyim bir saniye.
Kanka locker yok.
Olsun olsun, görelim. Bir de bu var. 129 metre. Aynı yerler.
Locker yok, locker yok. Bu odada locker yok. Uzaktaki şeyden bakmıştım ya.
Area B. 392 Area B'deler ikisi de.
Evet, B kapısı burası.
Okey, ikisi de orada. Bekle, check up atayım.
Aç.
Açma kapıyı, açma kapıyı. Check up atayım.
Açmıyorum, açmıyorum.
200 metremiz var ekstra aşağıda var.
Görüyorum yine dolu, yine dolu. Çok dolu değil. 5 tane görüyorum sadece. Aç bakalım.
Charger'lar.
Oo.
What the tavana bak.
Oo.
Aa.
Onu satayım.
Aa, küçük charger, küçük charger, küçük charger, küçük charger, küçük charger.
Havana ne olmuş?
Ben bunu yerim, bekle.
Şşş.
Bekle.
Kafasını indirsin, ben bunu yerim. Kafasını indirsin ben bunu yerim.
Bekle, aynı anda alırız bunu. Bir tane var.
Diğerine gidin ikiniz.
Titan var aşağıda.
Evet.
Titan Charger.
Titan'da var, Titan'da var.
Onunu sikeyim bunu.
Yavaş oyna. Ben bunu bir öldüreyim, bekle. Ben bunu bir öldüreyim.
SS'imi alırım hocam.
Sen teklersin zaten başı onu.
Bekle, bekle, bekle. Bekle, aynen kafayı kaldırsın.
Vuracaksan şimdi vur. Hayır vurma.
Aynen, o yüzden ben farkındayım, farkındayım.
Titan uyandı. Az önce vurabilirdin de.
Vurayım mı?
Resetleyeyim mi ben bunun üçünü? Hayır.
Vurayım mı? Okey.
Hayır. Yine Titan uyandı, bekle. Az önce üçü uyuyordu da.
Resetleyebiliyorsan resetle. Hareket etmeyin.
Dur resetleyeceğim dur.
Resetle. Tamam. Kapa kapa kapa.
Sisin içinde, sisin içi dolu.
Kalkmayacak. Tamam, sakin sakin sakin.
Bekle. Bekle.
Scout var.
Scout var.
Scout var. Vur!
Tamam.
Şurada yanında bir tane normal var maşı.
Tamam.
Önümüzde 3 tane var. Okey. Titan'ı ignorelarsak 2 tane normal, bir Titan var. 2 normal, bir Titan. İleride de bir Scout var.
Scout'u görüyorum termal dürbünle, bize doğru geliyor.
Scout geliyor, Scout geliyor, Scout geliyor, Scout geliyor.
Saat, saat geliyor.
Ufaktan geri bas. Ufaktan geri bas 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 bas. Ayağa kalk bas geri. Ayağa kalk bas geri.
Bastım bastım bastım. Buraya gelmez değil mi?
Scout'u vurup aynı şeyi yapalım mı?
Vur vur.
Vurursan sadece 3 tanesi kalkacak.
Tamam vur, bence vur, bence vur, bence vur.
Bağırırlarsa odanın gerisi görünür. Bence de vur. Bence de vur. Bence de vur.
Dur nereye koyayım tareti?
Taret koydum buraya.
Fark etmiyor.
Tamam.
Arkası dönük olduğundan emin ol.
Bir şey kilitlendi, bir şey kilitlendi taret.
Önü bize bize doğru geliyor, bize doğru geliyor.
Vurma.
Taret Scout'u sıkacak.
Taret'ten vurma.
What the hell?
God damn.
Kaliteli gameplay.
What the...
Abi tareti çok erken de çok kötü yere kurmuşsunuz.
Ben koymadım onu.
Shut down. Açıyorum. 2 canım var.
Dur dur.
Bekle.
God damn.
Bir anda pompala. Açtıkları gibi bir anda vur. Arkaya bakıyorum ben. Açacaklar, hazır ol.
Kırılacak kapı.
Arkadan geldi. Arkayı tutuyorum.
Onlar normal, onlar normal.
Arkadan bir tane daha geliyor Kutay.
Ben tutuyorum. Arkada, okey, arkaya artık geldim işte.
Bunlar Scout'un çağırdıkları, Scout'un çağırdıkları.
Aynen.
Diğer taraftan gelen yok. Sadece arkamız var.
Yap.
Scout'un çağırdıkları kaldı bir tek. Bir tane.
Bir tanesi daha geliyor.
Son bir. Öldü.
Öldü.
Tamam.
Oh.
Abi bir şey değil mi?
Taret fucked us up ya.
Taret oraya koyunca diyecek taret sıkmasın diye. Doğu müzik bitmedi.
Valla ben oraya koymadım. Açılı koydum ben.
Odada bayağı
Ben oraya kadar yukarıya çıkacağını düşünmüyordum da.
Müzik bitmedi.
oda bayağı daha, evet, müzik bitmedi. Bir dakika ben bir geri... Aa, burada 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 burada.
Dur dur bizi bekle maçı.
Bir tane var sadece. Öldürdüm, tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Ya Kutay'ı bekleyelim lan ölecek siste.
Yok la, buradayız.
Geldim geldim.
Tamam, yanmasın ya siste boş boş.
Hafif yandım, %10 oldu.
Ben açtım zaten burayı ya. Burası.
Bioscanner'dan bakıyorum.
Security scan direkt.
Tamam, başlat başlat.
Ah, dur dur dur. Burada loot var dur.
Tamam. Security scan'i yapalım.
Tool refill var.
Bu 393'e gidiyor daha.
Ammo var. Ammo'yu alın.
Evet.
Emo'yu alayım.
393, 395.
Alamadım.
Aldım Emo'yu. Ben bir tane kendime basacağım. Shotgun'ım bitiyor çünkü.
Tool'unuz kaç tool'unuz?
Bir tane de ben alırım ya. Benim tool 38.
Tamam.
Vereyim. Neredesin sen?
Sana da verdim. Ammo'yu aldınız değil mi?
Aldı aldı.
Aldım. Paylaştım.
Tamam.
200'müş, paylaştım.
Benim de mermimi az verdiniz mi?
Sana yok, sana vermedim. Miraç da bana verdi. Sana da vereceğim. Bir tane daha bulursak direkt sende maçın. Kapı arkası boş şu anlık.
Turbine aldınız mı? Fog turbine.
Loot var, loot var, loot var, loot var, loot var.
Boş mu bura? Son.
Boş.
Bence bu bununla bitmeyecek gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. Disinfection.
Ben hackliyorum kapıları.
Kendim bastım.
Kapı var burada.
Disinfection 200 200 bilmiyorum kaç.
Disinfection Zone. 393B.
Infection olan yok ki ya.
Ama Disinfection Zone'da loot olma şansı da var.
Ben bir kapıyı kontrol edeyim. Boş.
Dur dur, burada daha loot var.
Abi bir şey mi bu kadar?
Oo, gelin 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 gelin.
Beyler bu kadar.
Health pack mi?
Geldim geldim geldim.
800'lük şey medpack 800.
800.
Oha.
800 mi?
8 gelin.
4 4 mü 8 yoksa 8 mi?
Yani 2 2 2 4 4 2 4.
4 4 4 4 4 4 4 4 4.
Kim istiyor? Kime basalım?
Ben istiyorum.
Herkes
Herkesi fulleriz
Direkt söyle.
bir tane bassın.
ya.
Aynen, herkese bir tane basın.
Benim canım 87 oldu.
Ben 400'ümü
Tamam, ben aldım iki tane.
ben de verdim birer kere herkese.
Ya İbrahim'e basamıyorum ha.
Tamam, herkes
İyiyiz şu an, iyiyiz.
Aa
Bir şey diyeceğim.
iyi. Herkes iyi.
beyler beyler. Kutay bu ne Kutay?
Ne?
Şimdi mermimiz biraz az.
O ne lan?
Evet, syringe mi?
O ne?
Şırınga var, şırınga.
Bir dakika bir dakika.
Aldım.
I2LP syringe bir alayım. Bir dakika dur bakayım ne olduğuna.
O herkes.
Ne olduğuna bakayım. İnternetten bakayım. İnternetten bakayım.
Kanka 12 LP syringe.
Aynen.
Kendime basabiliyorum.
Dur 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 dur. Ay,
Size basabiliyor muyum?
Liquid cocaine.
Size basamıyorum.
basma basma basma.
Basmayacağım.
Neymiş?
Basma basma.
Kanka.
Aa, kanka %3 ile %10, %3 ile %10 arası infection veriyor ama %5 ile %15 arası insta can veriyor.
Ha, infection verip onun yerine can veriyor infection.
Ha, zor durumdayken bunu basacağım.
Bende disinfection pack var.
Tamam. Fog Repeller istiyorsan al Kutay.
Alt tab'dan döndüm.
Burası boş demiştiniz değil mi?
Şırınganın olduğu yerdeydi.
Vallahi şey kanka turbine'imizi alsın.
Termal dürbünle sizin için temiz gözüküyor bende.
Dur. Turbine aldım ben.
Aa, büyük kapı, büyük kapı. Terminal de var burada galiba.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Zone kaç o?
390 394, buradan 95'e gideceğiz. Class 6.
Kanka bir şey diyeyim mi? Kanka bir şey diyeyim mi?
Oo.
Hı.
Plus 6.
Bir şey diyeyim mi? Zibilyon tane tümör. Bu kadar loot. Bu kadar boş oda. Ve demin öldürdüğümüz
Tümörler patlamıyor ama bunlar suç sadece.
ve Miraç demin öldürdüğümüz Mother Big Mother değildi. O normal Mother'dı.
Evet, Big Mother değil de evet. Ben de hızlı öldüğünü düşünüyorum. Çünkü ben şeyde sıktım direkt SMG ile taradım.
Oo.
Ben bu levelde beyler ben bu levelde Big Mother olduğuna neredeyse eminim.
Kanka bu alarm class 6, onu söyleyeyim.
Ve burası son zone. Alarm Class 6.
Class 6 alarm bu.
Class 6 az önce yaptığımız da Class 6'ydı ya.
Evet, class 6'da
Halledelim onu.
Ve sana bir şey diyeyim mi?
o zaman burada garanti Mother yolluyor.
Bunun arkasında aynen garanti Mother var bunun arkasında.
Lootlayın lootlayın.
Kanka
Ammo pack var
Loot'ta.
kanka sadece bir tane kapı var.
sadece bir tane.
Ben Shotgun Sentry'yi o kapıya göre kuracağım.
Bir kapı var değil mi? Her şeyinizi bir kapıya göre kurun abi.
Ben Shotgun Sentry'yi dibine kurdum.
Disinfection Station 786 var.
Tamam.
Burada bende orası galiba. Burası mı? Yok, burası değil lan.
Aa harbiden istasyon var, dezenfekleyin.
Aga, Coming istasyonu var.
Ben şu kapının hackini yapayım, bu kapıyı kapatalım.
Tamam. Aa, ben de öyle mi koyayım şöyle?
Ben nasıl koyayım ki bunu?
Kapıyı arkadan bakacak şekilde koyun. Adamlar kapıyı kırarken sırtlarına vursun. Herhangi bir...
Ben önden bakacak şekilde koyacağım.
Yapma.
Al bak.
Herhangi bir C4'umuz var mı?
<laughs> Sifon.
Önden bakacak şekilde niye koyuyorsun? Az hasar vuruyor.
Bende yok. Bak Kutay nasıl koydum. Beyler.
Olur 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 olur.
Buraya koyabilirsin.
İbo'nu oraya koyabilirsiniz, olur.
Ben bir shotgun ben yakına kurdum.
Miraç'ın shotgun ama. Aynen senin shotgun.
Tamam, kapıyı kapatalım, hem birazcık da uzun sürsün gelmeleri.
Birbirlerine vurmuyor değil mi?
Yes. İçeri gir, kapıyı kapat, kapıda gel, bekliyorum.
Başka kapı yok değil mi? Eminiz? Yok.
Dur. Lootları toplayın.
Aha.
Hepsini aldık mı?
Loot yok ki burada.
Hepsini aldık. Aldık aldık her şeyi.
Benim birinci mermim %26.
Bayağı vardı ya.
<coughs> Çok dayanmayacağım ben. Ben
Abi
Dur dur.
direkt
ben
Mermi kime lazım?
scanlere
Mermi kime lazım? Sana basıyorum bir tane.
Maşile sana.
fokuslayacağım.
İbo bende fullenecek ama bana bir tane versene yine de. O shotgun iş yapacak çünkü az sonra.
Tamam. İkilik mermim var hala.
Başlatıyorum. 3.
Bekle İbo gelsin.
Ha.
Ben buradayım buradayım. İkilik mermim var hala.
Başlat. Abi eminim Mother gelecek.
Ben de eminim.
Haydi.
Ama inşallah Horde'un içinde yollamaz inşallah.
Mother gelirse ilginç bir ses yapar zaten.
Aynen. Alarm sesi biraz farklıydı, bir charger sesi.
Bu arada çok iyi 2'dir. 2'di.
Bence full charger gelecek.
Bu arada berbat bir başlangıç yapıp hala böyle devam ediyoruz.
Olabilir.
Restartlamadık.
Evet.
Harbiden.
3.
Faillamayacağız, faillamayacağız. Faillamayı unut. Faillamıyoruz. Faillamayı unut. Bu 4 değil mi?
Full.
3. Şimdi 4'e gidiyoruz.
Bu 3. Okey.
Keşke Bioscan hızı alsaydım lan.
Max 2 wave'de bitecek bu arada.
4.
2 wave'de bitecek, çok iyi.
Maşide vardı.
Çok iyi, çok iyi. 2 wave'de bitecek.
Maşide vardı da oyundan düştü ya.
Evet ya.
Evet, şu an yoksa jet hızıyla gidiyordu anasını.
Girdiler. Girdiler, girdiler.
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 Siz korumaya bakın, scan bende.
Ben korumaya sal beni önden. Küçük bunlar.
Tamam.
Normal, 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 normal.
Fog'un içine giriyor.
Normal lan abi.
Fog repeller lazım.
Atıyorum.
At. Yukarı çıktı geri.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Bir tane attım ama gene de. Bir şey olmaz.
5 bu. Son bir tane kalmış olması lazım.
Hiçbir şey gelemedi bu arada.
Bir tane
İçeride iki tane var. İki tane sağda sol.
bir şey vardı.
Son
Kapıyı sakın
Devam ediyor burada.
scan olması lazım.
açmayın. Kapıyı sakın açmayın. Wave gördüm,
Kanka.
İki scan ayrıldı.
işaretliyorum.
İki scan ayrıldı.
İki scan ayrıldı.
Ben uzaktakine gidiyorum.
Oo, biraz nasty, biraz nasty.
İki büyük scan.
Ben kapıyı tanklayacağım, kapıyı tanklayacağım biraz.
Oo evet. Bana gelin bitince, bana gelin bitince.
Bitti. Kapıyı açmayın.
Tamam ölme.
Evet.
Bitti bitti bitti. Açmayın ama açmayın.
Sakın açma.
Kutuya git, kutuya git, kutuya git.
Bekle, bekle,
Buraya gidiyorum.
Benim shotgun sentry bitmiş.
bekle, bekle, bekle. Ben shotgun'a tanklıyorum kapıyı. O yüzden ben geldim onun yerine.
Tamam saldım, siz vurun, siz vurun, saldım. Shotgun mermisi lazım.
Ben çok iyi bir açıdayım şu an.
Bir tane. Oha.
Titan.
Bir dakika.
Titan var.
Ses var, ses var.
Niye böyle durdu lan?
Bug'a girdi.
Bence yeni doğdular ya.
Titan geliyor. Oo, vurdu bir tane.
Tamam biraz sakin oynayın.
Titan indi.
Sakin oynayın. Bırak gelsinler, bırak gelsinler. Acelemiz yok, acelemiz yok. De boşuna damage yemeyelim. Çift damage yemeyelim. Acelemiz yok burada.
Ben şeyin arkasında oynuyorum.
Aynen siperde falan oyna. Acelemiz yok.
Siperde oynuyorum ben. Vuramazlar bana.
Son iki tane kaldı. Son iki tane kaldı. Ben vurayım onları.
Mother gelecek mi onu düşünüyorum.
Canın gitmesin, direkt vur ya.
Tamam. Center'larınızı alın.
Gelmedi Mother.
Abi ben bu oyuna güvenmiyorum. Center'larınızı alın. Kapıdan içeri bakacak şekilde koyun.
Benim sentry'm boş. Sıfır.
Nasıl lan? Direkt S.
Hayır, kapının arkasında uyuyan bir şey varsa direkt sıkar taret.
Bu kapıdan içeri. Kapıdan içeri bakacak şekilde dedim zaten o yüzden.
Kapıdan içeriye şöyle
Ha,
Ha, şöyle
böyle.
sağına şöyle.
bakacak şekilde.
Yes. Kapıya kıçını döndü.
Ama benim sentry'm boş, yine koyayım da.
Öyle mi?
Oh. Yes, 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 yes.
Açıyorum kapıyı.
Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Kapıdan içeri bakacak. Mirage'inki gibi.
Ha, şöyle.
Bir şey var, bir şey var. Yalnız.
Uyandırma.
Mother. Mermi ihtiyacı olan dur. Mermi mermi.
Ah hell.
Ananı sikeyim.
Oh hell no!
Bir dakika.
Arkadaşlar bekle,
What the
Dur.
ben konuşurum. Bu bizim Selim abi.
Uyandı, direkt uyanıyor.
Awake, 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 awake.
Direkt uyandı ibne.
Kanka karnından hasar yiyor.
Bebek de burada.
Karnından hasar yiyor sadece.
Evet.
Geliyorlar, geliyorlar.
Bebek.
Sis geldi, sis geldi etrafa.
Turbine oradaydı direkt.
Göremiyorum Mother'ı. Sis attı içeriye.
Birisi turbine alsın.
Aldım. Ya da dur, fog repeller atıyorum. Fuck it.
Ne oldu? Buraya geldi.
Ne oluyor? Geldi, geldi, geldi.
Vur sırtına, vur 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 vur.
I can't see shit.
Ignore everything, ignore everything.
Ben de.
Sırtına vur, ignore everything.
Auga.
Karnının biri patladı.
Dayı sen nesin ya?
Bir tane karnı patladı. Diğer karnı patladı.
Ben de patlattım. Öldü.
Patladı
Öldü,
Öldü, öldü, öldü,
patladı.
öldü, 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 öldü.
öldü, öldü, öldü.
Amına.
Get fuck, get fuck.
Aga kolaydı. Zorlanmadık. Ezvin.
20 canım var. <laughs>
Ezeymiş kanka adam Arkadan bir şey geliyor.
Bir şey gelmiyor, bir şey gelmiyor, bir şey gelmiyor.
Tamam.
Hadi gidelim.
What the hell was that?
God damn.
Allah'tan zehirli sis gelmiyormuş bu.
Adam gamer gibi duruyor. Aha ne var burada?
Blood Door 395.
Tamam, center'ları kur tersine.
Sentry'ler benim sentry boş, ben almıyorum oyunu.
Benim 68 mermisi kaldı.
%16 var benim.
Hiç yoktan iyidir. Kite'laya kite'laya öldürürüz burada. Son
Benim boş.
14 mermim
derdimiz bu.
Benim sentry boş.
kaldı.
Bu da boşmuş.
Tamam, kapıyı ben açacağım.
Bir tane ammo pack'im var. Kim istiyor?
Abi bana ver, shotgunlayayım. Bana ver, kapıyı tanklayayım.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Tamam.
Bekle, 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 bekle. Geri bas, uzaklaş.
Benim mermim iyi, canım az.
Ben de gidiyorum.
Tamam.
Bende de şey var.
O az
Precision var. Buradan sıkacağım.
önceki şey bana çok şeyi hatırlattı. The Forest'ı hatırlattı. The
Evet.
Biraz biraz benziyordu, evet.
Forest'ın Final Boss'unu hatırlattı.
3. Bu daha da kötüsü var bu arada. P Mother var bir de. 3, 2, 1.
İşiyor mu?
Aç. Aa!
Gel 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 gel.
My face went.
Alarmsız, alarmsız, alarmsız olması lazım.
Ha, alarmsızmış.
Alarmsız. Kaçın ama ondan sonra. Hemen kaçın ondan sonra.
Tamam. Ben şu tarafa gidiyorum bak.
Okey.
Önüme geçmeyin. Herkes farklı bir yerde oynasın, vurmayalım.
Ben Kutay'ın arkasından oynayacağım.
Bende burst cannon var çünkü.
Açılıyor kapı.
Çok da
Ananı sikeyim.
Oo.
tanklayamayacağım gibi ama.
Wow.
Deneyeceğim.
Tarayın tarayın direkt. Sol tıkı bırakma.
Tara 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 tara. Hepsi küçük, hepsi küçük. Panikleme, hepsi küçük. Hepsi küçük.
I shall... Neydi o şey meme'in adı?
This is my...
I shall not abandon my...
Aynen.
Aynen öyle.
My perimeter is me.
This is my perimeter. Düştüm, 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 düştüm. Canım 3'tü zaten.
Tamam.
Sıkıntı yok. Panikleme. Canım 3'tü zaten. Alırsın.
Ladies and gentlemen, this is not looking good.
Yo yo, kite'le kite'le.
Loot varmış.
Kite'le kite'le oyna. Alırsın, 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 alırsın.
Kalmadı kalmadı, temizledik.
Kaldırdım kaldırdım.
Bender evlediler zaten. Tamam, easy easy easy.
Bitti.
Kaldırdım.
Bir mermim kaldı.
Backup temiz, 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 temiz.
Bitti bitti. Gel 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 gel, gidiyoruz.
Bitti, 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 bitti.
What fucking damn motherfucker.
Ben fog repeller alıyorum. Ne olur ne olmaz.
Ben gene bunu attım, sikerler. Oh, bitiyor bitiyor, direkt bitiyor, tamam.
Huhu, dolu yerinde.
21 mermi.
5 mermi var bende de.
Let's fucking go.
Oh.
Ez.
Ananı sikeyim, o neydi ya?
Abi tekte bitirmeyi beklemiyordum bu arada.
Ben de.
Vitals fair. Infection level moderate.
Harbiden.
Abi ben unscathed. Unscathed.
Kanka Proxy ile Alten'in critical, onlar ne yapsın?
Ben shotgun tankladım ya. Kapı tankladım. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Benim de niye kritik oldu hatırlamıyorum. Ha, Mother Mother. Ben kanka Mother içime geçti, biliyor musun?
Aa.
Oğlum tümörleri patlatarak öldürdüğümüz buymuş.
Aha.
Aga mental status unstable.
Şey, Miraç, küçük Mother'da da tümörler var.
Me ben shocknet.
Bir tanesini patlattım ben.
Bir tane var ama.
Ay, yok, 3 tane var. 2 tane küçük bacaklarının yanında, bir tane sırtında büyük de. Mother her yerinden damage yiyor ama tümörlerden daha çok yiyor.
Hadi lobiye döndür. Bakalım ne verecek.
Sheesh.
Kanka Mother koşa koşa içimden geçti. O yüzden bağırdım yani.
Başarım verdi.
Yanlış anlama.
Complete all main sectors dedi.
3 tane tüp aldım lan.
Oğlum maskeye bak verdiği.
Bana bu arada harbiden.
Oo, maske maske.
Bu ne?
Oğlum bana bak.
Oha, bir tane daha şey verdi.
Bana bak, ben